Hayatının tüm akışını değiştirecek tek bir cümle veriyorum sana. Ne yaşarsan yaşa. İyi, kötü, karmaşık, ağır. Sadece bu cümleyi söyle. Ve cevabını düşünme. Sorgulama, yargılama. Sadece değişimin başlamasına izin ver. O cümle şu: Bundan daha iyi nasıl olur? Çünkü evrende sonsuz olasılık var. Ama biz çoğu zaman o sonsuz ihtimal içinden sadece iki ya da üç tanesini seçip en iyisi bu diye kendimizi ikna ediyoruz. Peki ya seçtiğinin de çok ötesinde senin hiç öngörmediğin bir güzellik varsa ve sen sadece imkansız sandığın için ona kapıyı kapatıyorsan? İşte bu yüzden ne yaşarsan yaşa ardından bu soruyu sor. Bundan daha iyi nasıl olur? Kötü bir şey mi oldu? Sor. İyi bir şey mi oldu? Daha iyisi için neler mümkün? De.
Sonra bir izle bakalım. Hayat sen izin verdikçe hiç beklemediğin mucizeleri önüne nasıl getiriyor.